Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir site tanıtacağım. Bu sitede çok ucuza ve güvenilir bir şekilde Minecraft Premium satın alabilirsiniz. Bu site arkadaşlar size çok ucuz bir maliyete Minecraft Premium almanızı sağlıyor. Sitenin iyi yanlarından birisi de sitenin gerçekten çok güvenilir olması. Bu zamanlarda güvenilir bir site bulmak biraz zor. Bu konuda güvenebileceğiniz gerçekten güzel bir site. Sitenin iyi yanlarından biri de ucuz olması. Gerçekten fiyatları ucuz ve uygun. İsterseniz şöyle hemen bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi Minecraft Premium'lara bakıyoruz. Gördüğünüz gibi Minecraft Demir hesap on T L garantisi vardır. Şifre değiştirilemez, skin değiştirilemez, isim değiştirilemez. Sunuculardan banı yoktur. Bu gerçekten güzel bir şey. Sitenin en iyi yanlarından birisi de bu on T L sunuculardan banı olmayan, Hypixel'de bile banı olmayan bir hesap alabilirsiniz. Burada Minecraft elmas hesap var, on altı lira. Garantisi vardır. Şifre değiştirilebilir, isim değiştirilebilir, skin değiştirilebilir. Sunuculardan da banı yoktur. yedi yirmi dört anında teslim. Gördüğünüz gibi gerçekten çok ucuza. Şifrenizi değiştirebilirsiniz, skininizi değiştirebilirsiniz, isminizi değiştirebilirsiniz. Size tavsiyem bunu almanızdır. Minecraft elmas hesap almanızdır. on altı lira çok ucuz ve skininizi, isminizi ve şifrenizi değiştirebiliyorsunuz. İşte sunuculardan da banı yoktur. Kendim de bu siteden Minecraft elmas hesap aldım ve Hypixel'de oynuyorum. İsterseniz Minecraft Optifine Cape de alabilirsiniz. Garantisi vardır. Herkes görüntüleyebilir. Kendi tasarımınızı kullanırsınız. Farklı hesaba aktarabilirsiniz. Optifine paneline erişebilirsiniz. Bu da yetmiş liraya alabilirsiniz. Arkadaşlar bugünlerde Java hesabımızı Microsoft hesabımıza taşıma diye bir şey geldiği için e-postasını değiştirmediğimiz hesaplar aldığımız zaman Microsoft'a taşıyamıyoruz ve bu yüzden de bu hesaplarda Minecraft Launcher'a girerken kilitlenmeler oluşabiliyor. Bu yüzden de site bize Luna Client'i öneriyor. Eğer bu hesapları alırsanız Luna Client'i indirip Luna Client'e giriş yapmanız gerek. Aksi takdirde birkaç gün içerisinde Minecraft Launcher hesabınızda kilitlenmeler oluşacak. E-posta doğrulaması isteyecek ve e-posta sizin olmadığı için doğrulayamayacaksınız ve bu yüzden de giremeyeceksiniz. Lunar Client'te e-posta doğrulaması, yani Microsoft taşıması istemediği için girebilirsiniz. Microsoft'a taşıma gibi kapanmaların oluşmasını istemiyorsanız burada yüz doksan dokuz T L'ye Minecraft Süper hesap alabilirsiniz. Şifre, isim değiştirilebilir, skin değiştirilebilir, e-posta değiştirilebilir. Bu iyi bir şey. E-postanızı değiştirebilirsiniz isterseniz. Sunuculardan da banı yok zaten. E-postanızı, e-postanızı değiştirirseniz hesabınızı da Microsoft'a taşıyıp oyununuza devam edebilirsiniz.
Hemen aşağıya bakıyoruz. Gördüğünüz gibi burada Minecraft iki adet demir hesap, iki adet elmas hesap gibi iki tane iki hesap birden alırsanız daha ucuza gelir. Birisi sunuculardan banlanırsa, birisi bozulursa gibi şeylerden dolayı isterseniz iki hesap alabilirsiniz ya da birisini arkadaşıma, birisini kendime alayım deyip alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Minecraft iki adet demir hesap alabilirsiniz. Şifre değiştirilemez. Yine yukarıdakilerle aynı, yine sunuculardan banı yoktur. Burada Minecraft iki adet elmas hesapta alabilirsiniz. Minecraft Random Cape on beş T L'ye bunu da alabilirsiniz. Garantisi kesinlikle yoktur. Demir ya da elmas paket olabilir. Yani bunlardan birisi gelebilir. Farklı bir hesaba aktaramazsınız. Cape paneline erişebilirsiniz. yüzde elli ihtimalle banlı çıkabilir. Şansınızı deneyip bunu da alabilirsiniz. Ama size bunu almanızı önermem. Çünkü şans, işinizi şansa bırakmayın derim. Minecraft üç yüz süper hesap. Garantisi yoktur arkadaşlar. Yine şifre isim değiştirilebilir. Skin değiştirilebilir. E-posta erişimi vardır. yüzde doksan ihtimalle bansızdır. Yani yüzde on ihtimalle banlı çıkabilir. E-postanızı değiştirmek istiyorsunuz ve bunu göze alıyorsanız biraz daha ucuza, gördüğünüz gibi otuz T L'lik bir farkla bunu da alabilirsiniz isterseniz. Şöyle hemen bir diğerlerine bakalım. Minecraft banlı demir hesap. altı T L'ye banlı demir hesap alabilirsiniz. Gösteriş olarak bunu alabilirsiniz. yüzde elli ihtimalle ama banlı çıkabilir. Şansınızı burada da deneyebilirsiniz. Yani Hypixel'den banı olmayabilir. Garantisi vardır. Yine şifre, isim ve skin değiştirilemez. Yine Minecraft banlı elmas hesap on liraya alabilirsiniz bunu da. Şifre, isim, skin değiştirilebilir. yüzde elli ihtimalle banlı çıkabilir. Minecraft iki banlı Minecraft banlı iki demir hesap, banlı iki elmas hesap. Bunları da alabilirsiniz. Artı olarak site Steam ve LOL kodları da satmakta. İsterseniz gelip bunları da kontrol edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sitenin neden bunları neden bunları bu kadar ucuza sattığına gelelim. Normalde arkadaşlar Minecraft Java Edition gördüğünüz gibi yirmi üç euro. Bu da arkadaşlar yaklaşık olarak üç yüz dört yüz lira arası ediyor. üç yüz dört yüz lira paranızı ona vereceğinize gelip burada on altı liraya elmas hesap alıp oynayabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi neden ucuz? Burada okuyabileceğiniz üzere sitemizdeki fiyatları gören kişilerin aklına genelde neden ucuz sorusu oluşuyor. Fiyatlarımız diğer firmalara oranla ucuz olmasının sebebi toptan alış yaptığımız için bize sağlanan indirimleri. Biz ucuza alınca sizlere ucuz fiyattan satış yapma şansına sahip oluyoruz.
Burada anladığınız üzere arkadaşlar, bir şeyler toptan alındığı zaman onlara belli, belirli bir indirim yapılıyor. Ve bu indirimlerle alacağınız şeyi daha da ucuza getirebiliyorsunuz. Örneğin on hesap normalde yüz liraysa toptan aldığınızda elli lira olabilir. Bu şekilde aldıkları için bize de ucuz şekilde satabiliyorlar. O yüzden de herhangi bir zarara uğramıyorlar. Burada göreceğiniz üzere sponsorluk var. İsterseniz siteden sponsorluk da alabilirsiniz. Sitenin tanıtım videosunu çekip bu e-posta adresini gönder gönderirseniz başvuru yapmış olursunuz. Sponsorluk için iki yüz elli görüntüleme ve yirmi beş like alan videonuzu buraya atarsanız sponsorluk al alabilirsiniz. Arkadaşlar, ürünün kullanım şartları gördüğünüz gibi burada yazıyor. Premium hesabınızı almadan önce buraları okuyup kontrol etmenizi öneririm arkadaşlar. Çünkü burada yazan şeyler gerçekten önemli şeyler. Buraları okumanız gerekiyor. Ve şimdi arkadaşlar isterseniz size nasıl bir hesap alacağınızı göstereyim. Hemen arkadaşlar, örneğin Minecraft elmas hesap almak istiyorsunuz. Satın al diyorsunuz. Ve arkadaşlar adınızı ve soyadınızı giriyorsunuz. Buraya da telefon numaranızı giriyorsunuz arkadaşlar. Ve buraya da e-posta adresinizi giriyorsunuz. Kullanım şartlarını kabul ediyorum ve devam et diyorsunuz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir yer geliyor. Burada arkadaşlar istediğiniz herhangi bir banka olsun, Unival, Papara, Tosla vesaire tüm kartlardan alabiliyorsunuz. Kart üzerindeki ad soyadınızı, kart numaranızı, ay, yıl ve C V C kodunuzu girip buradan ödeme yapabiliyorsunuz. İsterseniz taksitle ödeme de yapabilirsiniz veya diğer Tosla kartınız varsa diğer ödeme yöntemlerinden gördüğünüz gibi burada Tosla var. Buradan geliyorsunuz diğer ödeme seçeneklerine ve Tosla'ya basıyorsunuz. Burada gözüken kare kodu telefondaki Tosla uygulamanızı açıp okutursanız buradan da satın alabilirsiniz. Satın alma işlemi de böyleydi arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şimdi arkadaşlar elmas hesabında oyuna geçelim isterseniz. Şöyle oyuna girdik hemen. İsterseniz Hypixel'e girelim hemen. Şöyle Hypixel'e girdik. Gördüğünüz gibi Hypixel'e girdik. Hemen şöyle Bedwars diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Bedwars'a girdik.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar Hypixel'e girmiş bulunmaktayız. Hesaplar gerçekten çalışıyor. Siz de alıp deneyebilirsiniz. Gerçekten güvenilir bir site. Her neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.